Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün günlerden Balıkesir Havran Pazarı arkadaşlar. Geldik, elimizden geldiğince fiyatları soracağız. Umarım güzel alışverişler, güzel pazarlıklar olur. Sizler için hepsini görüntüleyeceğiz. Evet arkadaşlar, piyasa hakkındaki güncel hayvan bilgilerinden haberdar olmak istiyorsanız bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimler de önemli arkadaşlar, çünkü bizlerin attığı ilk videodan sizler haberdar oluyorsunuz. Buna da dikkat ederseniz sevinirim. Hadi bakalım hep birlikte içeriye doğru geçelim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Gökhan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk abim, nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Kuzulu koyunlarımız var. Kuzulu koyun satıyoruz.
Gökhan abi valla kuzular şahane.
Evet, aynen.
Barbunya plaki.
Ha, aynı sahibine çıkmış.
Kaçar para şimdi abi? Kaç koyun kaç kuzu, önce onu soralım.
Abi 11 koyun 11 kuzu. Kuzular parlak, genç koyunlar.
11 koyun 11 kuzu.
Nasıl kuzulan yaşları?
Ya istersen 40 günlük kuzular
Kuzular 40 günlük. Kurbana çıkmaz ama bunlar değil mi?
kurbana tutuyor tutar. Fiyatları da 9250'şer abi.
9250'şer lira.
Evet.
Koyunlarımız genç.
Genç gir şöyle bir çek içeriden.
Bir gösterelim. 9250 pazarlığı var galiba ama biraz.
Evet. Var bir yol parası bırakırız yani.
Yol parası bırakırız.
Aynen.
Tamamdır Gökhan abi. Biz numarayı paylaşırız.
Tamam abi.
Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar.
Tamam. Tamam. Gir istersen.
Şöyle bir malları gösterelim arkadaşlar.
Göster abi.
Bakın. Kuzuları gören aşık olabilir, ona göre dikkat edin arkadaşlar. Gönlünüz kayabilir yani bu kuzulara. Kuzular şahane çünkü gerçekten güzel kuzuları. Koyunlarımız ya ikinci kırkımların olmadığı için biraz göstermiyorlar kendilerini ama koyunlar da fena değil. Kuzularımız maşallah var. Şunların güzelliğine bakın. Kıvırcık arkadaşlar bunlar. 9250'şer lira. Vallahi şu anki şartlara göre çok yüksek paralar değil. Koyunlar kullanılır. Bir kırkım, bir bakım düzelir koyunlar. Seneye tekrar doğurtabilirsiniz yani genç hayvanlar. Kuzuların hatırına zaten bu hayvanlar alınır. Bakalım. İnşallah satılır. Gökhan abi numaradan ulaşmak isteyenler ulaşsınlar. Sizler için elimizden geldiğince fiyatları göstermeye çalışıyoruz. Umarım faydalı oluyoruzdur arkadaşlar. Hay maşallah. Hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar burada da yine dişi kuzularımız var. Bir tane erkek var içlerinde. Toplamda bunlar hepsine üst üste 6'şer bin lira isteniyor. Dişi kuzular arkadaşlar. Güzel, kurbana yetişir. Kurban da olur, damızlık da olur. Her şeye uyar. Bizim buranın yerli kuzularından. Bunların erkekleri satıldı arkadaşlar yan tarafta. Şöyle onları da göstereyim size. Boyalanmış onlar zaten. Bunlar 6'şer buçuğa satıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Güzel kuzular, parlak kuzular. Kuzular şu an bu fiyatlarda geziyor. Kilolarını sorarsanız arkadaşlar yani 10, 12, 15, 17 o aralarda kiloları bakalım. Güzel. Güzel kuzular. Alan abimiz inşallah hayrını görür. Dediğimiz gibi diğerleri de burada satılık. Öyle almak isteyen varsa, kuzu almayı düşünen varsa, toplu mal isteyen varsa Davut kardeşimize ulaşabilirler. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, Vahdi abi pazarlıkta. Vahdi abinin hayvanlar burada.
Çekiyor bak seni.
Bak, <laughs> çekiliyorsunuz bak.
20,5 lan 20,5 hadi ya.
Malın hakkını verin, malın hakkını.
20 diye diyoruz abi. Yalan gel bir şey.
Hadi hayırlı olsun Vahdi abi. Gitti.
Hadi çek, çek lan bizi bir alın.
Hadi yürü.
Gel beri gel.
Gel bakalım gel.
Çek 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 çek.
Ne sattık dede?
Bir kuzulu koyun, bir tek kuzulu koyun. Hayrını görsün.
Bir kuzulu koyun, bir tek kuzulu koyun 20 bin lira.
Hadi arkadaşımız hayrını görsün.
Kuzular bunlar mı Vahdi abi?
Kuzular yok. Bunlar kalanları verdim. Bu gidiyor.
Kalanları verdin.
Tekini koyun atıyor sen.
Dede gidiyor mu artık?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Mallar bitti mi?
Bitti bitti, Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
Sattık.
Yok, senin üstüne zaten mal satan yok vallahi. Çok çabuk satıyor ya.
Sen satıyorsun.
Biz gelene kadar sen gidiyorsun.
Teşekkür ettim. Hadi.
Bak şunu bu.
Evet arkadaşlar, satılan mallar bunlar. Bir tek kuzulu koyun, bir tek koyun. 20 bin liraya bitti iş. Kuzu güzel. Kıvırcık. Piret artık. Yetişkin dişi ama kuzu arkadaşlar. Yo, dişi değil, erkekmiş arkadaşlar, pardon. Kuzumuz erkek. Kurbana da yetişir. Tüy başına hayır koysun bakalım abimiz. Bir ikiz kuzulu koyun, bir tek kuzulu koyun. 20.000 TL. Vahdi abi sattı. Alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar burada da sakız kuzulu koyunlarımız var. Şaban abimizin hayvanları. 12 tane koyun, 14 tane kuzu var arkadaşlar. Bunlara istenilen fiyat 10'ar bin TL. Pazarlığı var. Şöyle göstereyim bakın. 10 numara hayvanlar. Şöyle kuzuları da göstereyim size. Bakın hepsi annelerin yanında annelerini emiyor. Biraz koyunlarımız zayıf kalmış, bakımsız kalmış ama kuzular güzel maşallah. Kurbana da yetişir kuzular, öyle söyleyeyim. 10 koyun 14 kuzu. Pardon, 12 koyun 14 kuzu. İstenilen para 120 bin lira, pazarlığı var. Numarayı paylaşırız. Ulaşmak isteyenler olursa hayvanlar için ulaşabilirler. Ay maşallah. Bizim burada en çok tercih edilen hayvanlar bunlar arkadaşlar. Yani Havran bölgesi olarak. Balıkesir genellemesi yapmıyorum. Havran'da süt hayvancılığı daha çok ağırlıkta. Ve bu hayvanlar tabii ki süt ırkı olduğu için daha çok kullanılıyor. Bakalım inşallah satılır diyelim. Rasim abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
İyi İzzet, sen de iyi mi?
Bizdeyiz abi. Keçi getirmişim bugün.
Getirdim, evet.
Kaçar para diyorum bunlara?
Çifti 9,5. 4750 lira.
Çifti 9,5.
Evet.
4750 lira. Ne bunların ırkı ne abi?
Onam mı?
Honamlı.
Evet.
Pazarlığı var mı hayvanların?
Pazarı az, az var.
Şöyle bir hayvanları göstersek. Bunlar abi kısır mı Rasim abi?
Kısır.
Hepsi kısır.
Evet.
Kaç kilo gelir bunlar Rasim abi?
Vallahi 30, 25, 22, 20.
27, 30, 25 o aralarda gelir. Numarayı paylaşalım. Ulaşmak isteyenler sana keçiler için ulaşsınlar abi. Bu tekeler sende mi?
Nerede?
Kaça verdin?
11 lira.
İkisini 11'e mi verdin? Hayırlısı olsun abi. Tamam bakalım Rasim abi. Evet arkadaşlar, Rasim abinin hayvanları bunlar. Hayvanlar güzel. Hayvanlar güzel. Kuzu da sende mi?
Evet, ben de.
Bu kaç para?
Ona 8 dedik.
8 mi?
7 750 bıraktık.
7.750'ye bıraktık. Erkek mi bu?
Erkek.
Aa maşallah. Şöyle onu da gösterelim arkadaşlar. Rasim abi bugün çeşit yapmış. Honamlı keçisi var getirmiş. Kuzumuz da arkadaşlar Biraz Tahirovalık var. Biraz Alman karabaşlık var. Değişik bir melez olmuş. Keçileri fena değil. Ayaklı keçiler. Bu tekelerini satmış 11.000 lira ikisini. Vallahi hayırlısı bakalım. Dediğimiz gibi ulaşmak isteyenler numaradan ulaşabilirler. Yani hayvanlar hesaplı. Rasim abi zaten her türlü yardımcı olur. Hasan abim selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi, bize ne yapalım işte, geldik bir bakalım nasıl fiyatlar, nerelerde.
Durum değerlendirmesi yapalım.
Bir durum değerlendirmesi, insanları bir bilgilendirelim dedik.
<laughs> Sabahleyin biraz işte bir iki bıçaklık hayvan getirdik.
Onları verdin.
Verdik onları. Şimdi bir geziyoruz piyasayı işte, bakalım durum nedir?
Nasıl abi piyasa? Bir de seni fikrini alalım diye açıkçası sorayım dedim.
Vallahi şu an kısır koyun falan çok satılıyor yani, gidiyor. Bıçaklık mal satılıyor. Şu an kurbanlık kuzu fiyatları biraz şu an bıçak yüksek olduğu için haliyle yüksek.
Bir de kurbanlık kuzu. Yüksek değil mi?
Yani bakalım ilerleyen saatlerde nasıl olur bilemem birkaç.
Vallahi 6 lira, 6,5 lira, 7 lira kuzuya göre değişiyor iş.
7 lira, 8 lira değişiyor. 8'e kadar, 8,5'a kadar duruyor.
Peki abi kurbanlıklar kaç para olacak bu sene abi?
Vallahi 15 olması lazım böyle giderse.
Öbür türlü zarar yazar bu iş.
Vallahi Celeplerin başkanını bulmuşsun.
Buldum <laughs> abi. Hasan abi kesimler aynı yerinde mi?
Kesimler dana yürüyor.
Kaç oldu şu an?
Vallahi 300'ü buldu.
300'ü bulduk. Kuzu aynı mı?
300'ü buldu. Kuzu da 350, 340, 360 öyle gidiyor.
O aralarda. Talebe göre değişiyor.
Ya talebe göre kuzunun süt kuzu biraz 350, 360.
Anladım abi.
Biraz büyük kuzu biraz daha aşağı.
Abi kuzu işine biraz bir ağırlık mı versek, ne yapsak? Sen biraz kuzu işlerini boşladın, büyük başa sardın gibi geliyor.
Valla büyükbaş şu an daha iyi ya. Alınıyor, satılıyor. Hem kurbanlık olacak büyükbaşlar öyle dişini atmış, küpede tutan.
Aynen.
Buluyoruz, alıyoruz, veriyoruz yani. Satılıyor yani.
Dana işi daha hareketli değil mi?
Daha hareketli.
Aynen abi.
Para dönmüyor ama idare etmeye çalışıyoruz.
Vadeli mi? Vadeli mi gidiyor?
Valla bir hafta 10 gün.
Olur ya, o peşin sayılır abi.
Öyle.
Peki damda var mı şu an kuzu abi?
Şu an damda kuzum yok. Kalmadı.
Ama biraz alırsın herhalde.
Olur olur ya.
Bir ezine falan yapar mıyız?
Salı günü Salih'le yapacağız, niyetimiz var.
Salihli'ye gideceğiz.
Akhisar.
Olur abi.
Oralarda buluyoruz.
Tamam abi.
Oluyor yani.
Abi numarayı paylaşalım. Büyük baş, küçük baş ihtiyacı olan arasın, yardımcı oluruz.
Tamam. Arasın ya. Bu elimizde oluyor, olmuyor. Ya da olan arkadaşlarda oluyor. Yardımcı oluruz yani.
Anladım. Tamamdır Hasan abicim. Teşekkür ettik.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Kolay gelsin Hasan abi. Evet arkadaşlar, burada da Muharrem abimizin kuzuları var. Muharrem abi yalnız bu sefer kalite diyorum ama bu sefer A kalite olmuş bu kuzular. Tertemiz. Parıl parıl parlıyorlar. Bunlara üst üste toplu fiyatta 8'er buçuğa bitecek arkadaşlar. Hepsi kurbanlık. Yaşları şöyle söyleyeyim. 3,5-4 ay. Belki fazla olanı da var. Kilo da arkadaşlar <clears throat> o üst üste ortalama 20 kiloyu denkler denklemez ama denkler de arkadaşlar. Kuzular güzel, yemli, bakımlı. 10 numara. Çoğunluğu pret. Yani kıvırcık. Ay maşallah, ay maşallah.
Dediğim gibi üst üste 8,5 pazarlığı var. Muharrem abi numarayı paylaşırız. Ulaşmak isteyenler olursa telefon numarasından ulaşabilirler. Pazarın güzel kuzularından. Pazarımıza artık kuzu gelmeye de başladı arkadaşlar. Kuzu almayı düşünenler varsa hepinizi pazarımıza bekleriz. Her türlü mal pazarımıza çıkıyor. Keçi, koyun, kuzu ne ararsanız isteğinize göre. Fiyat aralığımız ucuzdan bedavaya doğru gidiyor arkadaşlar. Gelin buyurun. Ay maşallah şunların güzelliğine bakın. Sabah sabah.
Erkek kuzulu bu.
Dede selamünaleyküm.
Çek çek. Aleyküm selam.
Nasılsın dede?
İyiyiz işte, iki koyun var, onlar kaldı.
İki koyunumuz kaldı.
He, erkek kuzulu.
Kaçar kuzusu var bundan? Birer tane mi?
Birer kuzu var. Birinin iki de öldü, biri de sütlü koyuna.
Koyunlar sütlü mü?
Çok sütlü, güzel.
Nasıl süt durumu? Ne kadar süt verir bundan?
2'şer kilo veri.
İkişer kilonun lafını yapmaz mı?
Yapmaz.
Vallahi koyun mesela ufak duruyor ama hangi koyunun ne süt yapacağı belli olmuyor.
Ufak ama bunlar çok sütlü bak, sarıbaş.
Irkı damarı düzgün demek ki.
O damar çok. Bak memelere baksana.
Aman maşallah.
Ha maşallah, memeye bak memeye.
Oh, koçum benim be.
Çek çek.
Kuzular erkek mi dede?
Kuzular erkek ya.
İkisi de mi?
İkisi de erkek.
İkisi de erkek.
Erkek.
Fiyat ne diyoruz bunlara?
Fiyat bunlara 8,5 diyoruz.
Fiyat da uygun böyle de.
Fiyat uygun, 8,5 lira.
Pazarlığı da vardır biraz.
Pazarlık payı da var daha.
Tamam dedem.
Tamam. <laughs> Hayırlı Şunu da çek, şunu da, şunu da.
Hadi sağ olasın. <laughs> Koyunları gösterelim. 8'er buçuk. 8'er buçuk. Maşallah maşallah arkadaşlar, güzel hayvanlarımız, sütlü hayvanlarımız. Bunlar gömeç pireti, sarı çillerler bunlara, sütlüdür yani, düzgündür. 8'er buçuk fiyatı da hesaplı. Vahdi abi numarayı paylaşırız. Zaten kendisi Vahdi abinin babası. Ulaşmak isteyenler ulaşabilirler. Fiyat sormaya devam.
Çek Fatih'i. Fatih'i çek.
Vahdi abi numarayı paylaşırız. Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar.
Paylaş abi.
Devam var mı abi kuzuların?
Ulaşsınlar. Var var var. Var var, evde var.
Koyunların devamı var.
Koyun var, keçi var.
Peynirdir, zeytinyağıdır bir şey var mı?
Peynir, zeytinyağı var da peynirimiz kalmadı artık.
Zeytinyağı da var, dizem yağı var.
Kaçtan gidiyor sizin oralarda abi? Biz burada 350'den dizem satıyoruz. 300'den biraz süt yağı satıyoruz. Biraz biz...
Bizim de 350-375 öyle gidiyor abi dizemler. 350-375.
Abi biz de yükselteceğiz fiyatı, böyle oldu mu biz zarar edeceğiz galiba.
Abi asgari ücret 17 lira oldu, bir fiyat yerinde saymayacak abi bizim de.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi.
Yem olmuş 500 lira, mazot olmuş 40 lira.
Ha.
Bu işler böyle olmaz.
Olmaz abi, bizim de yükseleceğiz artık.
Bak bu soğukta burada dinleniyoruz.
Evet evet.
Memeler çektin mi ya?
Hayvan da yükselsin.
Hakiki zeytinyağı bizim ya.
<laughs> Aynen abi. Doğal yaymak istiyorlarsa biraz parayı verecekler.
Evet evet.
Tamam Vahdi abicim. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol, bütün çiftçilere selamlar.
Aleykümselam. Dedeciğim görüşürüz.
Tamam, teşekkür ederim. Bak memeler çekmiyor.
Çekim, çekim.
Memeleri gördün değil mi?
Bakın arkadaşlar, memeler kuzuları yanında olmasına rağmen torbaları düzgün. Herhangi bir kederi kusuru yok hayvanların. İnşallah satılır bakalım. Evet arkadaşlar, burada da güzel kuzularımız var. Dişi erkek karışık. Kaç kuzu var burada abi? 16. 16 kuzu var. 4'er buçuk istiyorlar.
Mehmet abiye 4200'e bırakmışlar. Değil mi Mehmet abi?
Evet.
Niye almıyorsun abi bunları? Güzel kuzular.
Ya biz de ekmek yiyeceğiz bu işten. Biz de kazanacağız, şey yapacağız. Bakacağız.
Bakacağız. Ne kadar aşağı alırsak o kadar iyi.
Tabii ya. Ya yem parasını düşün.
Alırken kazanılıyor abi.
Yem parasını tabii kazanmak istiyoruz biz de yem parası.
Bakacağım biraz bunlara.
Bakacağız biz bunlara.
Anladım abi. Vallahi kuzuları şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Mehmet abi güzel kuzulara talip olmuş. Karası, şeysi bunlar bizim buranın yerli ırkı arkadaşlar. Süt ırkı hayvanlar. Vallahi güzel. 4'er liraya falan alınacak gibi bunlar ama Mehmet abi 3750'şer lira vermiş. Ufaklar var içinde diye.
Biz varız. İyi malın yanında biz varız. Bak çekin.
İyi malın yanında Mehmet abi var her zaman.
Allah Allah. İyi mal olduğunu biz başındayız arkadaş.
Mehmet abim çıkmıyor vallahi kotronun içinden, alacaksın galiba bunları.
Var ama adam da vermiyor ki. Kuzuları beğendim ben ama kara kara kuzular güzel.
Hayırlısı olsun abi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun abi. Yapacak bir şey yok. Kime niyet kime kısmet. Söyle Mehmet abi.
Zeytinyağı da var, zeytinyağı da var. Zeytinyağı isten yok hiç.
Kaç para abi zeytinyağı? Biz de satıyoruz ama bakalım.
Zeytin bile ama.
Kaç paraya satıyorsun ya?
Ya zeytinyağı 300 lira ya. Kaç para olacak? Dizem ya tabii.
300 lira.
300 lira.
Karışık değil değil mi ya? 300 liraya yağım var abi.
Öyle
Tarış alıyor 300 liraya desem ya.
bizde öyle bir yanlış olmaz.
Yanlış olmaz değil mi?
Tabii ya.
Tamam abi. Numarayı paylaşırız.
Karışık olur mu hiç?
Ulaşmak isteyenler Mehmet abi ulaşsınlar. Görüşürüz abi.
Arasında ben ha. At beygir falan lazım olursa verir.
Allah'a emanet. <laughs> Tamam abi. Şu kaç bakalım bir kuzuları göstersinler insanlar. İnsanlar kuzulara hasret. Kardeşimizin kuzuları arkadaşlar. Verirse numarasını onu da paylaşırız. Kuzular için. Bakalım Mehmet abi alamayacak herhalde bunları. Hayırlısı. Ay maşallah şunlara bakın. Kurbana yetişir arkadaşlar. Erkekleri dişileri hepsi 10 numara hayvanlar. Mehmet abiye geçti kuzular. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. 62 bin liraya 16 tane kuzu. Mehmet abimizde. Helal kar yazın Mehmet abiden bunları alın. Şimdi Mehmet abimize geçti hayvanlar. Hayırlı olsun bakalım. Necat abim selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Bizdeyiz abi. Bugün elimizde ne var abi?
Vallahi bıçaklık hayvanlar vardı, keçiler verdik. Koyunlar var, gebe. Biri aynen ağır gebe bunlar abi.
Koyunlarımız var gebe. Bir tanesi doğurmuş herhalde. Bir tane kuzumuz var içlerinde.
Aynen. Biri kuzulu, diğerleri de yakın abi günleri.
Yakın derken abi mesela tahmini
Yani çoğu 5-10 güne doğru bundan.
o kadar yakın yani.
Yani o kadar yani.
Ama maşallah. Fiyat ne diyoruz abi bunlara?
8'er lira dedik bunlar abi.
8'er bin lira dedik.
Yani.
Pazarlığımız olur mu?
Tabii. Zaten.
Kuzulu da içinde. Bir tane de kuzumuz var.
Tabii tabii. Hepsi kuzu.
Bir tanesi kuzulu. Toplamda kaç tane bunlar?
Kuzulu da 10 tane abi.
10 tane. Abi şimdi bu hayvanların ırkı nedir bilmeyenler için bir onları soralım. Yani bu hayvan et mi süt mü ne bunların işi?
Abi bizim buranın
Bizi biliyoruz ama izleyenler bilmiyor.
bunlar süt bunlar süt abi. Bizim Burhaniye'nin süt hayvanlarından sakız.
Süt hayvanlarından yani bu hayvanlar Bahar'ın kaçar kilo süt verir abi?
Sakız dediklerimizden yani.
Takribi.
Vallahi bu bakımları iyi şimdi ben çok abartı yani 1,5 kilo yapar.
1,5 2'şer kilo verir mi?
Ya iki de yapar tabii bakıma göre aynen abi.
Yapar değil mi? Ya bakıma göre 2 de yapar. Belki içinden 2,5 bile verecek çıkabilir. Belli olmaz.
Aynen abi. Aynen.
Bakım, her şey bakıma dayalı.
Tabii tabii. Şu anki
Peki abi yaşları nasıl? Kart koyun var mı öyle? Dişi atık, şey atık. Yani nasıl?
vallahi bir kara koyun var abi.
Kara koyunumuz biraz yaşı var.
Diğerleri genç abi.
Diğerleri genç.
Aynen.
Damızlığa uyar değil mi abi hayvanlarımız?
Her türlü, her türlü abi.
Anladım abi. Kara koyunumuz da gebe ama değil mi?
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tabii o da yakın.
Ha, o da yakın. Zaten biraz kasıkları da indirmiş ki bu.
Aynen.
Belli yani.
Eşlerini sattık. İkiz kuzuldu hep.
Anladım. Anladım abi. Vallahi Necati abi
Bunlar da çok ikize benziyor zaten.
yani kullanılacak koyun.
Aynen.
Öyle alan adamı üzmez açıkçası.
Üzmez.
Damızlığa uygun hayvan.
Üzmez.
Fiyatı da normal. Uçuk paralarda değil.
Normal. Ya zaten bıçakta 7 lira bunun abi ya.
Yani bıçaklık hayvan zaten o para.
Yani bıçakta 7 milyar yani.
Karnında kuzusu var, eli kulağında doğuracak abi bu hayvanlar.
Tabii. Aynen. Aynen.
Ürecek yani.
Alan kazanır abi. Biz alıp satacağız.
Yani sağ bunları peynir yap, peyniri sat, her türlü para kazanırsın. Yani koyunlar bedavaya kalır iş.
Her bedava kalır.
Kuzuları al, koyunlar bedava kalır.
Kalır kalır, her türlü kalır abi.
Tamamdır abi, numarayı paylaşırız Necati abi. Ulaşmak isteyenler sana ulaşsınlar.
Tamam abicim. Sağ ol.
Yardımcı olursun abi.
Tabii sağ ol.
Tamamdır Necati abi, kolay gelsin.
Sağ ol, hayırlı işler.
Eyvallah. Şöyle bir çevirelim şu hayvanları, bir gösterelim abi. Kızım. Hay maşallah arkadaşlar. Karagöz bizim buranın en çok kullanılan koyunları bunlar. Sakız melezi diye geçiyor bunlar. Memeler de o biçim. Hiç keder, kusur herhangi bir şey yok. Maşallah. Hayırlısı olsun abi. Evet arkadaşlar, burada da yine güzel keçilerimiz var. Saanen keçilerimiz. Erhan abimiz getirmiş keçileri. Keçileri güzel. 10 numara. Devamı var, bunlar kalabalık arkadaşlar. 39-40 tane olması lazım. Oğlaklıları getirmiş herhalde şu an. Ama keçilerin alt takımlar falan düzgün. Erhan abi de zaten öyle şey mal, bozuk mal, kederli, kusurlu mal bulunmaz. Yine 3 kilonun lafını yapmaz bu keçiler. 3-4 kilo arası süt yapacak keçiler. Genç, oğlaklı, ikiz oğlaklı çoğu, tek oğlaklı birkaç tane var. Oğlakları arabada, birazdan arabaya gider, oğlakları da gösteririz. Yani maşallah var. Sadece sütlü hayvan biraz zayıf olur arkadaşlar. Belki sizler de oradan neresi güzel İzzettin, kemikleri çıkmış hayvanların diyebilirsiniz. Çok bakımsız değil. Biraz bakımları zayıf kalmış olabilir. Gebeken az yememişlerdir. Doğumda biraz kondisyon düşer. Bir yandan da oğlak zaten keçiyi bitirmeye başlayınca biraz zayıflar hayvan. Sütlü hayvan zayıf olur. Bunu bilin arkadaşlar. Ama meme tertibatları düzgün görüyorsunuz. Fiyatları arkadaşlar bunlara 9'ar bin TL istiyor. Erhan abi pazarlığı var arkadaşlar. Valla bu 10 liradan altında oğlaklı keçi yok, öyle söyleyeyim. Biraz daha düzgün derseniz 13, 14, 15 lira kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu hayvanlar düzgün. Biraz kendileri çapı küçük hayvanların ama memeleri, süt durumları iyi. Erhan abi zaten istiyorlar hayvanları. 4 tane birisi istiyor. Bir tane abimiz seçti. Bakalım. Bunlar da inşallah hepsini satar. Değerini bilecek yerlere gider. Numarasını paylaşırız. Ulaşın. Erhan abimiz yardımcı olur. Bakalım. İnşallah satar diyelim.
Oo.
Erdem çekelim ga.
Ali İbrahim abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin İzzet.
Nasılsın abi? Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
İyiyiz Allah'a şükür. Hoş bulduk İzzet. Hoş bulduk. İyiyiz Allah'a şükür.
Vallahi kar, yağmur, çamur dinlemiyor.
Geldik. <laughs> Geldik.
Her pazar buradasın maşallah.
Geldik. Geldik Allah'a şükür işte.
Yok mu kar Şapçı'da falan?
Onlar da yok. Tepelerde var yukarıda. Balya tarafında var. Bizden tarafta ileride var ama yollar açık.
Ha, yollar açık yani. Sıkıntı yok.
Yollarda sıkıntı yok.
Ali İbrahim abi gene güzel kuzularımız var maşallah.
Evet. Merinos güzel kuzular gettik yine.
Nasıl bakalım şöyle bir kuzulara çevirelim. İnsanlar da diyor çok muhabbet ediyorsunuz, hayvanları göstermiyorsunuz diyor.
Gösterelim bakalım.
Bize kızıyorlar.
Bak gösterelim.
Şöyle bir gösteren bakalım. Bir tane karagöz var, gerisi kıvırcık herhalde ama onun da biraz daha melez gibi tiretle kırmışlar herhalde büyük ihtimalle.
Evet, kıvırcık. Evet, piretle karışık. O da çok güzel, etli.
O da güzel. Güzel. Hepsi maşallah balık gibi. Ne fiyatlar nasıl geçiyor?
Balık gibi. Vallahi bunları 5'e buçuğu bıraktım ben.
Hepsi dişi mi?
He, hepsi dişi. 5'e 6 diyoruz, 5'e buçuğu vereceğiz.
6 dedik, 5'er buçuğu bıraktık. Yani geleceğimiz yere geldik mi?
Vereceğiz. He, beldik. 5'e buçuğu vereceğiz.
Anladım, anladım Ali İbrahim abi.
5'e buçuğu vereceğiz bunları.
Kilo sorsak bir de bunlar da sana.
Bunlar 17-18 kilo bandında.
Karkas olarak 17-18 kilo bandında.
17 gelen de olacak, sen 18 gelen. Ortalama 17 17,5 kilo yani o civarda.
Aynen öyle. Hepsi dişi.
Hepsi dişi.
Yaşları aşağı yukarı
Bunlar bir 7-8 aylık vardır herhalde.
vardır aşağı yukarı.
Vardır.
Yani ada falan uyar 6 ayında doldurduktan sonra.
Vardır. Uyar. Uyar. Doldurmuştur bunun 6 ayını.
O zaman her şey ada da gelir.
Uyar.
Besiye de gelir.
Hepsini uyar.
Hepsine uyar.
Hepsini uyar.
Ali İbrahim abi yerimiz nerede? Merkezde mi?
Balıkesir merkezde oturuyoruz. Merkezde.
Sürekli hayvan bulunuyor elinizde.
Evet, sürekli bulunuyor.
Adaklık.
Bulunuyor. Nasipse.
Evine et ihtiyacı için kesmek isteyen olsa kesiyoruz.
Evet. Evet.
Galiba kesim hizmetimiz de var.
Aynen öyle.
Her şeyi ayarlıyoruz, yardımcı oluyoruz.
Kesiyoruz. Kesiyoruz. Yardımcı oluyoruz.
Tamam Ali İbrahim abicim, numarayı paylaşalım.
Sağ ol.
Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar.
Tamam.
Tamam. Kolay gelsin Ali İbrahim abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, Halil İbrahim abimin kuzuları bunlar. Şöyle bir tekrar kuzularını göstereyim. Cam gibi kuzular da anı olsun. Tertemiz, pamuk gibi bakmışlar. Böyle bakımlı mal görünce biz de seviniyoruz arkadaşlar. Bazen görüyoruz hayvanların üstü çamur, pislik, bakımsız, zayıf. Gerçekten üzücü. Mala bakıyorsak düzgün bakalım. Çünkü ondan ekmek kazanacağız, para kazanacağız. İyi bakmak lazım. Bu da buradan bir tavsiyedir. Seni arıyordum ben de, elinde güzel bir keçi vardı diyorum. Kaç para diyorum bu keçiye?
<laughs> 10 lira diyorum buna.
10 bin diyorsun.
He.
İki tane oğlağı var.
Tamam, iki tane ola var.
Süt durumu nasıl? Güzel mi?
Süt durumu çok güzel.
3 kilo süt var mı?
3 kilo 3 kilo verir, 2,5-3 kilo civarında.
Aman maşallah. Irkı ne oluyor bunun dede?
Irkı bunun yerli oluyor.
Yerli.
Yerli.
Biraz, ama süt durumu güzel.
Süt durumu güzel ama bunlar damar bunlar.
Maltı ya alpinlik mi var bunda? Maltız diyor. Bahtı abi elindeki keçi ama bu alpine benziyor.
Bu da Alpin bu.
Maşallah.
He ya.
Oğlaklar emiyor vallahi anasını.
Memule. <laughs>
Evet arkadaşlar 10 bin lira diyoruz. Pazarlığımız var mı dede?
Pazarlık payı bırakırız ya.
Bir ufak pazarlığımız olur.
He, 500 lira bırakırız.
Tamamdır. Tamamdır dedeciğim.
Hadi hayırlı günler.
Var mısın?
İyidir.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar 10 bin lira diyor dedem. Güzel keçisi yalnız. Rengine hasta kaldık biz de keçinin. Oğlakların da güzelliğine bakın. Ay maşallah. Evet arkadaşlar burada da yine bir kotur erkek kuzumuz var.
İçlerinde tek tük varsa bir iki tane dişi vardır. Çoğunluğu erkek. Şöyle söyleyeyim. Hayvanlar güzel, sakız, kıvırcık. Karışık arkadaşlar. Kiloları da nereden baksanız 20 ile 30 kilo arası hayvanlar arkadaşlar. 20 yani 20 ile 28 kilo. Belki 30 gelir mi gelmez mi bilemeyeceğim. 30 gelecek hayvan da vardır. Fiyatlar arkadaşlar toplu alıyorum diyene bunlar 7'şer buçuk lira. 7550 lira toplu alımda tek alacağım ben şu hayvanı seçerim dersen fiyatlar değişir. 8 de olur, 9 da olur mesela. Az önce sordular şu kara kuzuya gösterdim. 9000 lira istedim. Tabi pazarlığı var hayvanların arkadaşlar. Dediğim gibi güzel hayvanlar. Pazarda bu tarz hayvan çok yok. Bakalım. Güzel hayvanlar maşallah güzel. Beğendim yani. Biraz şu kıvırcıkların herhalde geldikleri yer kirliymiş. Bakın temiz damdan gelen hayvan nasıl? Bembeyaz pamuk gibi. Kirli yerden gelen hayvan üstü kirli. Yani biraz daha iyi baksalarmış, dikkat etselermiş bu hususlara daha iyi olurdu. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Güzel bir pazar oldu diye düşünüyorum. Güzel bir video yaptık sizler için. Fiyatlar hakkında elimizden geldiğince sizleri haberdar etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzu beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza da abone değilseniz hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Pazar videolarımıza başladık. Umarım hava şartları da el verirse, bir sıkıntı olmazsa pazarlarımıza, bölge pazarlarımızı tek tek gezeceğiz sizler için. Sizler de bizi takip ederek size en uygun pazar hangisi, aradığınız hayvanı nerede bulabilirsiniz, bunları öğrenebilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Güzel videolarla karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.